Denetim Kurulumuz adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği Tüzüğü'nün kırk dört Taksim bir A ve altmış altı Taksim bir maddeleri kapsamında hazırlanan Denetim Kurulu raporumuz, Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği'nin bir bir iki bin yirmi otuz altı iki bin yirmi dönemine ilişkin mali ve idari hususlarını kapsamaktadır. Mali hususlar. Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği'nin otuz altı iki bin yirmi tarihli bilançosu incelendiğinde dönen varlıklar elli üç milyon dokuz yüz altmış yedi bin, duran varlıklar bir milyar dokuz yüz milyon sekiz yüz otuz yedi bin olmak üzere varlıklar toplamı bir milyar dokuz yüz elli dört milyon sekiz yüz beş Türk lirasıdır. Kısa vadeli yabancı kaynaklar dokuz yüz otuz dört milyon yüz elli yedi bin, uzun vadeli yabancı kaynaklar bir milyar sekiz yüz seksen iki milyon dört yüz dokuz bin olmak üzere kaynaklar toplamı iki milyar sekiz yüz on altı milyon beş yüz altmış yedi Türk lirasıdır. Öz kaynaklar eksi sekiz yüz altmış bir milyon yedi yüz altmış iki bin Türk lirası olduğu gözükmüştür. Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği'nin bilançosunun aktifinde yer alan dönen varlıklarda otuz bir on iki iki bin on dokuz bilançosuna göre yirmi bir milyon üç yüz yetmiş bin Türk lirası azalış, duran varlıklarda ise net iki yüz yedi milyon altı yüz seksen altı bin Türk lirası artış olduğu anlaşılmıştır. Duran varlıklarda amortisman ayrılmamaktadır. Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği'nin bilançosunun pasifinde yer alan otuz bir on iki iki bin on dokuz bilançosuna göre kısa vadeli yabancı kaynaklarda üç yüz otuz bir milyon yedi yüz kırk dokuz bin Türk lirası, uzun vadeli yabancı kaynaklarda yedi milyon dört yüz yetmiş yedi bin Türk lirası artış olduğu görülmüştür. Kısa vadeli yabancı kaynaklarda yaşanan artışın üç yüz dört milyon yüz kırk dokuz bin Türk liralık kısmı ilişkili taraflarca yapılan faiz tahakkuklarından kaynaklanmaktadır. altı aylık dönemde yeni kredi kullanılmamış olup bir milyon dört yüz otuz bir bin Türk lirası banka kredisi, yirmi iki milyon iki yüz otuz üç, iki yüz otuz beş bin Türk lirası faktoring ödemesi olmak üzere toplam yirmi üç milyon altı yüz altmış yedi bin Türk lirası ana para ve faiz geri ödemesi yapılmıştır. otuz altı iki bin yirmi tarihi itibariyle kısa vadeli yüz iki milyon üç yüz yirmi altı bin ve uzun vadeli yüz kırk altı milyon iki yüz doksan iki bin olmak üzere Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği'nin mali borç toplamı iki yüz kırk sekiz milyon altı yüz on sekiz bin Türk lirasıdır. Nisan iki bin yirmide Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği'nin mevcut dövizli kredisi Türk lirası cinsinden yeniden yapılandırılmıştır. Yapılandırma döviz kuru bir Amerikan doları altı virgül dokuz yüz on dokuz Türk lirası olarak belirlenmiştir. Bağlı ortaklıkları olan borçlar toplamı bir milyar otuz dört milyon iki yüz seksen üç bin olup uzun vadeli yabancı kaynaklar içinde yer almaktadır. Bu dönemde yüz kırk sekiz milyon dört yüz yetmiş yedi bin Türk lirası azalış olduğu görülmüştür.
Vergi Usul Kanunu hükümlerine göre Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği'nin otuz altı iki bin yirmi dönem zararının üç yüz altmış altı milyon dört yüz on üç bin Türk Lirası olduğu, otuz bir on iki iki bin on dokuz tarihine göre yüz elli beş milyon on bir bin Türk Lirası artış olduğu tespit edilmiştir. Özel fonlar, maddi duran varlık yeniden değerleme artışları ve geçmiş yıl kar zararlarından oluşan öz kaynak toplamının otuz altı iki bin yirmi itibariyle eksi sekiz yüz altmış bir milyon yedi yüz altmış iki bin Türk Lirası olduğu görülmüştür. Bu tutar otuz bir on iki iki bin on dokuz tarihine göre yüz elli iki milyon dokuz yüz on bin Türk Lirası artmış bulunmaktadır. Bütçe. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı'nın Covid on dokuz pandemisi nedeniyle aldığı tedbirler kapsamında ertelenen genel kurul toplantıları sebebiyle kulübümüzce de iki bin yirmi yılı olağan mali genel kurulu icra edilememiş, iki bin yirmi yılı solo ve konsolide bütçeleri kesinleşmemiştir. Bu nedenle uluslararası finansal raporlama standartlarına göre aşağıda sunulan özet gelir gider tabloları bütçe mukayesesi içermemektedir. otuz altı iki bin yirmi tarihi itibariyle Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği'nin toplam gelirleri yüz kırk dokuz milyon Türk Lirası, toplam giderleri yüz yetmiş beş milyon Türk Lirası, finansman gideri iki yüz yetmiş altı milyon Türk Lirası olmak üzere dönem zararı üç yüz iki milyon Türk Lirası olmuştur. Fenerbahçe Spor Kulübü konsolide toplam gelirler beş yüz yirmi yedi milyon Türk Lirası, toplam giderler altı yüz otuz altı milyon Türk Lirası ve finansman gideri üç yüz kırk iki milyon Türk Lirası olmak üzere dönem zararı dört yüz elli iki milyon Türk Lirası olarak gerçekleşmiştir. Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği ve bağlı iştiraklerinin uluslararası finansal raporlama standartlarına göre otuz altı iki bin yirmi tarihi itibariyle kısa vadeli iki milyar altı yüz yirmi dört milyon üç yüz on sekiz bin ve uzun vadeli bir milyar altı yüz elli altı milyon yüz kırk yedi bin Türk Lirası olmak üzere konsolide toplam borç tutarı dört milyar iki yüz seksen milyon dört yüz altmış beş Türk Lirasıdır. İdari hususlar. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün otuz altı iki bin yirmi tarihi itibariyle konsolide olarak personel durumuna bakıldığında sekiz yüz on dokuzu sporcu ve teknik kadro, dokuz yüz yirmi üçü idari kadro olmak üzere toplam bin yedi yüz kırk iki çalışanı bulunmaktadır. otuz bir on iki iki bin on dokuz tarihine göre toplam bin sekiz yüz elli bir olan çalışan sayısı yüz dokuz kişi azalmıştır. iki bin yirmi yılının ilk altı aylık döneminde çalışanların maaş ve vergiler dahil toplam ödeme tutarı üç yüz altmış dört milyon beş yüz yetmiş iki Türk Lirası olarak gerçekleşmiştir. Kıdem ve ihbar olmak üzere toplam kırk milyon on altı bin lira potansiyel tazminat yükü bulunmaktadır.
bir bir iki bin yirmi otuz altı otuz altı iki bin yirmi tarihleri arasında yönetim kurulu kabulüne göre toplam yedi yüz kırk dört kişi derneğimize üye olmuştur. seksen altı üyemiz vefat etmiş, on iki üye de istifa etmiştir. otuz altı iki bin yirmi tarihi itibariyle toplam üye sayısı otuz üç bin yüz bir, toplam temsilci üye sayısı on bin dört yüz otuz yedidir. Denetim kurulu olarak bilgilerinize sunar, tüm camiamıza sağlık dolu günler dileriz.